Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Furkan, hoş geldin Furkan.
Baştan söyleyeyim, tabancayla keskin nişancıyı aldığımızda beş tane vurma hakkımız var tabancayla. Şöyle bir kalitemizi çekelim.
Oo Furkan. Önden başladın.
Sen
Bu arada arkadaşlar YouTube'da şu anki kanalımda canlı yayınlar yapıyoruz. Size yedi günlük silah veriyorum. Eğer silahınız yoksa o canlı yayınlara da gelebilirsiniz.
ederim arkadaşlar.
Oha abi, nasıl direkt headshot atıyorsun?
Aa, direkt, direkt H S gitti bak. Yalan söylemiyorum.
Bak Furkan.
Oha! <laughs> Sen
Bu arada daha fazla ezeli kapışma videosu için on beş like hedefimiz.
arkadaşlar şöyle bir güzel alttan da benim kanalıma abone olursanız seviniriz. Derken Serdar beni.
Bu arada arkadaşlar bundan daha önce ezeli kapışma videosu çektik Furkan'la. Ama video on beş gigabayt ve hesaplamalarıma göre üç günde yükleniyor YouTube'a. Bak Furkan var ya senin headshot'ına.
Aynen arkadaşlar. Oğlum.
O yüzden yenisini çekiyoruz. Düşük düşük şeyle depolama alanı umarım. No scope.
Ya ne? Arkamda mıydın lan? Arka
Vallahi değildim, seni gördüm. Arkan, arkandan gelmiş olabilirim ama seni gördüğüm gibi öldürdüm.
ya şu bombaları atma be. Canım zaten sıfır.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz silahlardan siz de istiyorsanız canlı yayınlara gelip alabilirsiniz. Beni yener, beni yenerseniz yedi günlük veriyorum.
Dürbün açmadı. Vallahi dürbün açmadı. Ya şu kardeşim
Furkan bahanelere başladı arkadaşlar, diğerleri gibi. Diğerleri de bahane söylüyordu. Yok oyun kasıyor bilmem ne falan.
dedim ve ya işte
Yani kırk F P S oynuyorum arkadaşlar.
şu H S kim? Ben ben ne yapıyorsun?
Abi no, no scope mu attın ya?
Hayır. Var ya
Evet, Furkan'ın sesi kesiliyor arkadaşlar, onun için kusura bakmayın.
kas
Videodan dolayı oluyor büyük ihtimalle.
olmuş. Avugu alma be.
Sesin içinde ilerliyordu ve müthiş bir headshot.
Ya oğlum. Serdar Baş.
Tüm herkes şoktaydı bu vuruşlar için.
Oğlum ya. Ben base'den çıkamıyorum ki.
Bu arada arkadaşlar tedbirleri elden bırakmayın. Evinizden çıkmayın, biliyorsunuz koronavirüsü var.
Aynen. Biz kaç gündür evdeyiz.
Yani biz de kapandık bilgisayar başına.
Aynen.
Hani Furkan virüs yokken de bilgisayar başındaydı her zaman ama.
Ya yalan at. Oğlum senin şu Emre Logic var ya.
Şöyle biraz top toparlıyoruz arkadaşlar. Biraz farkı açalım. Bu arada arkadaşlar e, önümüzdeki altıncı video için, Ezeli Kapışma altı için hedefimiz on beş like. Eğer on beş like gelirse bir sonraki Ezeli Kapışma videosu da gelecek.
Abu.
Bu arada arkadaşlar kırk F P S oynamamın bir sebebi de video çekebilmek için tek ekran kartı kullanıyorum. Bu da bayağı F P S'imi düşürüyor. Eğer çift ekran kartla girersem de video kasıyor böyle otuz şey yirmi F P S gibi falan. Hani sizler için kırk F P S ile video çekiyorum yani arkadaşlar. Bu arada hemen bir hatırlatma geçelim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. O oğlum Furkan, senin ben şansını sevem ya.
Aşağıda açıklamada. Şans değil oğlum. Eğim eğim. Ben
Ha iyiyim. Eğimim bu kadar iyi. Neden ben sana altı fark atmışım şu anda? Şansa bala atıyorsun headshot'ı. Harbiden gıcık olmaya başladım şu anda oyuna.
zaten tam
Oo bak gene. Gene abi. Abi gene.
<laughs> oğlum bak.
Lucky shot. Bak bir de arkalıyor abi.
Hoppala. Ses kasıyoruz.
Duvar arkası vurdu. Bunu videodayım arkadaşlar şu an.
Oğlum ya.
Kanıtım da olsun, duvar arkası vurdu.
Bana bomba geliyor işareti gelmedi. Bomba geldiğini gördüm ama kaçmadım. İşaret bug'dadır.
<coughs> Bomba benim içimde patladı da korumam vardı. Ya ben taarruz oynayacağım arkadaşlar. Farkı açıyor sonra Furkan. Bu arada arkadaşlar Furkan'a da sorarsınız.
Abi.
Çok iyi sniper oynarım. Ama düşük F P S'lere sniper oynanmıyor. Çünkü tek atışta almanız lazım.
Sen oynayalım.
Video dışında nasıl vuruyorum Furkan senin sniper'la?
Tamam. Ben senin.
Evet, Furkan'ın sesi kesiliyor arkadaşlar.
Hadi on saniye. Ya arkama ne ara geçti? Arkama ne? Ya oğlum ya. Oyun sesi kısık oldu.
Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatma geçeyim. Canlı yayınlar yapıyoruz ve beni yenerseniz istediğiniz yedi günlük silah veriyorum sizlere. O canlı yayınlara da gelmek üzere gelmeyi unutmayın. Ve bir hatırlatma daha geçeyim. on beş like'da bir sonraki seri gelecek. Abi tahmin ettim orada olduğunu ya.
Ya oradayken değil mi sen?
Ne pusuyorsun oğlum?
Ya oğlum yalan yok.
Evet arkadaşlar kırk saniye var. Ee, çevirmesi için sürekli bana dalması lazım zaten. Çevirmesi imkansız. Videoya başlamadan önce Furkan'ın iddiaları vardı arkadaşlar. Ezeli kapışmada ilk yenen olacağım falan diyordu.
Ya o herkes iddia koymuş, ben de koyayım.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten sen. Aa üç fark, yes be. Yes.
Evet arkadaşlar, bir ezeli kapışma videosunda kazandık. Önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın.
Demedim ama üç fark.
Kendinize bakın. Hoşçakalın.